Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz benim sınıfımdayız. Ve
Arkadaşlar bugün ana sınıfına geldik. Defne ve Lina kendine oyun yapıyor. Oyun kuruyorlar kendilerince. Lina sen ne arıyorsun orada?
ben de buna
Al bakalım. Lina kendine oyun kuruyor arkadaşlar. Defne de ona yardımcı oluyor. Bakalım ne yapacaklar. Ben de merakla bekliyorum. Aferin Defne. Siz bunu yapıyor muydunuz öğretmeninizle?
yok.
Yapmıyor muydunuz? Getir Lina.
Hayır.
Dikkat et, düşeceksin anneciğim. Dikkatle, dikkatle. Bir hafta sonra okullar açılacak Defne. Hazır mısın okula gelmeye? Okul çok güzel bir yer.
Arkadaşlar siz de gidin okula.
Yeni şeyler öğreniyorsunuz. Eve gelip anneye babaya gösteriyorsunuz. Anne ben bugün bunu öğrendim diyor Defne okuldan geldiği zaman. Yaptığı etkinlikleri öğretmeni eve gönderiyor. Ben gerçekten çok mutlu oluyorum. Gerçekten bunu benim güzel kızım mı yaptı diyorum. Büyüdü, okullu mu oldu diyorum.
Oh anne.
Arkadaşlar siz de okula gidiyor musunuz? Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Kaç yaşındasınız? Yorumlarda yazın.
Anne niye bağırmıyor? Yeni bir
Mesaj olarak isimlerinizi atın. Canlı yayın yaptığımızda arkadaşlar sizin isimlerinizi söyleyeceğim.
Karşı. Sen öbürlerini oyna, ben
Lina, sen ne yapıyorsun?
Ben de mavileri yapabilir miyim?
Hadi yapın bakalım. Lina. Lina oraya saklanıyor. Anneciğim ne yapıyorsun orada? Sonra bu oyuncakları toplayacağız anneciğim. Tamam mı? Sınıfımızı dağınık bırakmayalım. Lina dikkat et, kafana düşebilir anneciğim. Onu, onu elleme anneciğim. Onu elleme. Tamam mı? Defne'nin kafasına düşebilir anneciğim. Tamam mı?
Ama bu çok küçük.
Evet küçük. Küçük onlar.
Lina dikkat et, tamam mı aşkım? Defne öğrendiği şarkıları hatırlıyor musun? Unuttun mu yoksa?
Yok.
Öğretmenin hangi şarkıları öğretti size? Hatırlıyor musun?
Bilmiyorum.
Hayır Lina, hayır. Ayıcığım. Kalsın onlar. Bunlar yeterli bence. Gel. Ben veririm. Gel sen böyle. Gel. Arkadaşlar videoyu bir durdurayım. Şunları indireyim. Devam edeceğim.
Hayır, evet. Böyle. Aa. Ha.
Ay anneciğim düşeceksin. Lina dikkatli. Üzerine basma. Ayağın kayabilir, düşebilirsin.
Bakın buradan da.
Lina anneye yemek yapar mısın?
Tamam.
Ay buzdolabı da varmış bu kızın. Mutfağı da varmış. Aa, acaba hangi yemeklerden yapacak annesine? Lina?
Önce bu. Ben de. Kardeşim.
O hangi meyve? Lina elindeki hangi meyve söyler misin bana?
O işim.
Hangisi üzüm?
Bu işim.
Bakayım.
Bu işim. Yok.
Evet o üzüm.
He bu.
Muz var mı orada muz? Muz var mı?
Yok.
Evet muz var. Aferin sana.
Ama altı yok.
Armut var mı? Armut var mı? Armut?
İşte amcım. Ama ben de, ben de yemek yapacağım anneme.
Aferin sana Lina. Önce Lina yapsın. Anneciğim. Defne. Defne lütfen. Öbür sınıfta da vardır. Oraya gidelim mi?
Hayır, orada yok.
Mutfak seti. Lina birlikte yapabilir misiniz? Anneciğim zaten parçaları yok Defne.
Bana ne? Yok.
Süper Mario anneciğim o.
Kolunu hareket ediyor. Bu şimdi boynunu çıkar.
Lina.
Mario.
Evet aşkım.
Hayır, o benim. Bu benim. Ben şimdi ben annemi çay dolduracağım.
Of, bardak var.
Dur bir dakika anneciğim.
Dur bardak. Anne açar.
Hmm, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Arkadaşlar, siz kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Ben ım, okula bıraktım. Birazcık hastaydım. Şimdi de ki iyileşmedim.
Şimdi iyileşmedin mi? Başlamayacak mısın okula?
Başlayacağım da birazcık da ım, eksiğim var. Ya o benim oldu.
Ya bir hafta sonra okullar başlayacak Defne.
Ama bunlar tabak değil.
Tencere onlar.
Hangileri? Karşı büyük olan benim. Al bakalım paylaş. Şimdi keselim şunları. Bıçak yok, olamaz. Neyse kestim. Şimdi tencereyi açayım. Dur şunu açayım. Bir de şunu açayım.
Bunu açayım.
Bu. Bir tane diş.
Güzel güzel oynayın lütfen.
Hop.
Bunu.
Ben de tepsimi koyayım. Ben bunu. Hayır. Pişiyor.
Lina ben armut istiyorum. Bana armut pişirir misin? Lina ağzına sürme oyuncaktır anneciğim. Tozlu.
Hayır, olmak istedi annem.
Bana armut pişirir misin Lina fırında?
Bir tane de yanında muz
İki.
Olabilir.
ve meyveleri önce yıkamam. Yoksa hasta olur.
Size böyle mutfak alayım mı, mutfak seti ister misiniz?
Evet.
Ha? Lina, Defne ister misiniz böyle bir mutfak?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz
Defne arkadaşlarına başka ne soru sormak istersin?
hmm. İnşallah ben tepsi yiyorum.
Ne?
Ben şu anda armut pişiriyorum sana. Of, muz niye pişiriyorum? Hayır. Böyle.
Tamam Defne, tamam Lina, tamam.
Nasıl karıştıracağım? Dur kardeşim şuradan bir. De şimdi Ya işte ya. Şimdi bunlar pişiyor. Mario buradan çekilir misin? Mario düştün ya Mario.
Buzdolabını gösterebilir misin Defne?
Buzdolabı nerede? Mario var. Mario sen burada otur. Ben de. Ben de koyacağım bu işte. Burada.
Bana dondurma yapabilir misiniz Defne? Buzdolabına atın bence.
Um, dondurma yok maalesef buzdolabında.
Maalesef dondurma yok mu?
Hı hı.
Tüh.
Hep dondurma. Ben de size yemek
Ay üzümlü dondurma mı yaptın sen bana?
Şimdi dondurma yaptım.
Hmm, çok güzel olmuş.
Ben sana yemek pişiriyorum. Sıcak bir yemek.
Teşekkür ederim Defne.
Evet.
Hmm, çok güzel olmuş.
Ben de bir tane ben şey yapıyorum. Kırmızı pide. İşte yaptım. Hadi ye.
Hmm, çok lezzetli. Ne kattın içine Defne?
Bye. Kırmızı pide.
Kıymalı pide. Evdeki yaptığımız gibi değil mi? Defne kıymalı pideyi çok seviyor arkadaşlar.
Pişti yemek. Şimdi tabağa koyayım. Tabak bulayım. Hayır. Ya. Ma tabak olur mu?
Olur.
E şimdi. Tabak işte. Aa! Bu şey çıkmış.
Ay düştü muzum. Hmm. Üzüm de çok güzelmiş.
Şimdi bunu ye üfledim.
Teşekkür ederim. Hmm. Çok güzel olmuş.
Güzel.
Çok lezzetli. Nasıl pişirdin bize tarif edebilir misin Defne?
Hmm, tabii ki de hamurla pişirdim. Anne bu şey çıkmış.
Tamam anneciğim, oraya koy, ben yapıştırırım.
Şimdi hmm, ben de şimdi armut pişireyim. Armut, armut. Bu, bunu. Bu şimdi, şimdi bu yakayım. Isıtayım. Ay. Ay.
Bir bardak bulayım. Bardak nerede kardeşim? Yok. Birazcık soğusun, birazcık sıcak. Hmm, yemek pişiyor. Sıcak. Dur ben de size bir dondurma yapayım. Ay büyük üzüm nerede acaba? Ay.
Defne bana tost yapabilir misin?
Eh, buradanmış. Buradan yiyeyim.
Tost malzemen yok mu?
Devamı.
Karnım çok acıkmıştı ama.
Ay dur.
Peki sizde ne var?
Şey.
Bana ne hazırlayabilirsiniz?
Kardeşim dur dur.
Mısır istiyorum. Orada mısır gördüm. Bana mısır pişirebilir misiniz? Mısırı çok seviyorum. Ama fırında istiyorum. Fırında.
Tamam. Dur tepsiye koymam. Aa, belki benim iyi. Şimdi pişiyor. Koyacağım. Koyacağım. Şimdi biz evimize gidiyoruz. Şimdi ben sana dondurma yapacağım. Buzdolabına koyayım. Yok, alt tarafa koymayacağım. Uyu. Aa, mor dolmuşum. Niye buraya sana <coughs> dondurma? Burada da biraz. Şimdi dondurmanızı vereyim. Alın dondurmanız.
Hmm, çok güzel.
Şimdi mısırınız pişti.
Hmm, bayıldım tadı çok güzel.
Mısırınız pişti. Sıcak yapmadım.
Hmm, çok lezzetli olmuş. Elinize sağlık.
Şimdi de, ben şunlar diyeyim.
Armut mu yaptın?
Armutla muz.
Şöyle bakalım.
Ben de şunu yiyeyim.
Hmm, çok güzel olmuş. Çok lezzetli. Ellerine sağlık Defne. Çok güzel olmuş. Defne, Lina bana bakabilir misiniz?
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.